Merhaba arkadaşlar, hepiniz Şaheser El İşi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğumuz patik tavan patiğimizin tabanını tığlamasını yapacağım ve göstereceğim arkadaşlar. Yani şu şekilde arkadaşlar nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım. Birkaç tane Instagram'dan takipçilerim paylaşır mısın diye not yazınca ben de bayağıdan beri video paylaşmadığım için, dışarı çalıştığım için arkadaşlar video paylaşamadığım için sizinle onlar ve sizleri kırmamak adına tabanımızın yapılışını anlatmaya başlayacağız arkadaşlar. Tabanımızın 38 39 şu şekilde göstereyim. Numara 38 39 numara tığlamasını göstereceğim arkadaşlar. Daha küçük tabanlarımız için de farklı tığlama tekniklerimiz var. Eğer isterseniz onu da sizlerle paylaşırım. Nako pırlanta ipimiz, siyah ipimiz. Ben bunu sipariş üzerine ördüğüm için arkadaşlar, sipariş yaptığım için sizinle farklı bir ip yapmak istemedim. Siyah ipten yapmak istedim. Zaten kolay yapılış arkadaşlar, merak etmeyin. Yani görürsünüz de hani göremeyiz, renkli ipten yapsaydınız daha iyi olurdu diyenleriniz için şimdiden söylüyorum. Görürsünüz arkadaşlar, zaten basit, güzel ve basit duruyor. Arkadaşlar hadi bakalım başlayalım o zaman. Bismillah diyerekten bakın arkadaşlar, ben az bir şey başlamıştım zaten, sizinle göstereceğim. Ortadan arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5. Ortayı saymadığımız zaman hani ortayı katmayacağız. Ortayı katmayın. 3 tane doldum. 1, 2, 3, 4 tanesine, yani ortayla birlikte açıkçası 5 tanesine 3 tane dolduruyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım bismillah deyip başlayalım. Bakın arkadaşlar, başını dolamıyoruz. Buradaki bunun özelliği bu. Başını dolamadan zaten yapanlarınız bilir. İkisini bir çekiyoruz. Burada da arkadaşlar ne kadar bu şekilde uzun çekerseniz o kadar güzel duracaktır. Hani sıkmayacaktır tabanımızı. Tekrar arkadaşlar bakın. Başını dolamadım, başını doladım, ikisini bir çektim. Başını dolamadan battım, çektim ve ikisini bir çektim. Sık iğne gibi düşünün arkadaşlar. Başını dolamadan çektim. 3 tane doldum. Bakın burayı saymadığımız zaman bu ortası oluyor. Yani arka kısmımızın ortası 1, 2, 3, 4 tane arkadaşlar. Geriye kalanlarımızı da arkadaşlar 2 tane dolduruyoruz.
16 tanesini 2 tane dolduruyoruz. 2 dolduk. Başını doladık, çektik. İkisini bir çektik arkadaşlar, bakın. İçine battım, çektim ve ikisini bir çektim. Tekrar diğer deliğimize doldum. Tekrar aynı deliğe bir tane daha battım ve iki tane dolmuş oldum arkadaşlar. 1 ve 2. 1 ve 2. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel yorumlarınızı. Ve istediğiniz herhangi bir takıldığınız yer olursa da size yardım etmeye her zaman hazırım. Size yardımcı olacağım. Dediğim gibi çalıştığım için bayağıdan beri video atmıyorum. Atamıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bundan sonra atmaya çalışacağım. Yani elimden geldiği kadar sizinle paylaşım yapacağım. Yelek modellerimiz arkadaşlar, daha değişik güzel yelek modellerimiz gelecek ve sizin onları da paylaşacağım. Şu anda dediğim gibi çalıştığım için fazla vakit bulamıyorum video çekmeye ama bundan sonra size daha fazla vakit ayırmaya elimden geldiği kadar çabalayacağım arkadaşlar. Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Yani satın almak isterseniz veya başka bir türlü bir soracağınız bir şey olursa da Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Saheser Elisi, pardon, Saheser alt el isi. Zaten ismini ve linkini aşağıya bırakacağım açıklama kısmına. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Yani oradan da görebilirsiniz. Arkadaşlar YouTube kanalım Şaheser El İşi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel güzel fikirler ve güzel güzel sizinle paylaşacağım. Eğer abonem arkadaşlar, hedefim odur. Abonem 500 abone olursa size çok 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 güzel bir sürprizim olacak. Yani değişik, yani bebeklerimiz için değişik şeyler, teknikler göstereceğim size. Ama abonemin 500 kişi olması lazım. Hani hedefimiz o yüzden hedefimi şaşmayayım arkadaşlar. Siz de bana destekçi olursanız çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakalım sayalım olmuş mu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini üçlü doldurduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 4, 2 tane daha kalmış arkadaşlar.
İki tanesine de 3, pardon, iki tane dolduruyoruz. Yani iki tane deliğimizi iki tane dolduruyoruz ve çekiyoruz. Dolduruyoruz, çekiyoruz. Dolduruyoruz ve başını dolamadan yani ikisini bir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 tane kaldı geriye. Ortasına kadar, yani ortasını saymadığımız zaman 1, 2, 3, 4 tane kaldı. Ortasını sayarsak 5. Yani toplam burası ve burayla birlikte toplam şurası 9 tanesi üçlü dolacak arkadaşlar. Yani 1, 2 ve 3. 3 tane dolduk. Tekrar diğer deliğimize geçiyoruz. 1, 2 ve 3. Arkadaşlar bir arkadaşımın saçtan tasarım epoksi, yani çok rövanşta bu aralar, duymuşsunuzdur. Fiyatını da uygun fiyata veriyor arkadaşlar. Yani güvenilir, %100 güvenilir, merak etmeyin. İsterseniz ona da destekçi çıkarsanız çok sevinirim. Instagram adresi YFT Tasarım. Oradan ulaşıp oradan bulabilirsiniz. YFT Tasarım, tasarımın ı'sı yok arkadaşlar. Ararken belki şaşırabilirsiniz. Veya buradan da eğer bana ulaşabilirsiniz. Benim Instagram adresimden de bana dönüş yaparsanız, isterseniz, yani yaptırmak isterseniz ben size yardımcı olurum. Yani bilgilendiririm, arkadaşa yönlendiririm arkadaşlar. 3. Bakın arkadaşlar. Takıldı. Şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 tanesine de üçlü doldurmaya devam edeceğiz. 5 tane oldu. Bununla birlikte 6 arkadaşlar. 2, 3 tane doldurdum. 1, 2 ve 3. Arkadaşlar bunu yaparken kim böyle yaparsanız daha kolay olur. Hani size bir teknik göstereyim. Böyle yaptığınız zaman daha kolay yaparsınız. Ben şu anda video çektiğim için birazcık zorlanıyorum.
Ama idare ediyorum, sizin için önemli değil. Yani inşallah güzel anlatıyorumdur ben de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 son kaldı. Üçlü doldurmama ve bununla birlikte arkadaşlar üçlü doldurmamız 9 oluyor. Ve 4 tane arka kısmımızda 4 tane delik kalasıya kadar 2 tane dolduracağız. Yani 2 tane dolum yapacağız. Arkadaşlar size bir teknik daha göstereyim. 2 tane, yani bunları doldurduğumuz zaman şöyle hafif çektiğimiz zaman, yani sıkı örüyorsanız eğer örgüyü, ben bol bol örüyorum. 2 tane, yani uzun çekin arkadaşlar. Hani demek istediğim o. Eğer sıkı çekerseniz böyle bir tuhaf durur ve büzüşür. Sık olur yani. O yüzden elinizden geldiği kadar bu şekilde uzatmaya çalışın ki uzunluğunu böyle sıkmasın. Hani rahat dursun. Yoksa değişik bir görüntü çıkar ortaya. O zaman da hoş durmaz patiğimiz. Arkadaşlar kendiniz de yapabilirsiniz bunu. Çok kolay ve basit. İlk öğrendiğimde benim de zoruma gitmişti yapamam diye ama çok şükür yapıyorum şimdi. Yeni yapanlarımız olur arkadaşlar. Yeni örgüye başlayanlar olur. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bana ulaşırsanız her türlü yardım etmeye hazırım. Yardım ederim de. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki tane, bakın başını doladım, çıktım. Tekrar doldum, başını doladım, çıktım. İki tane doluyoruz arkadaşlar. İki tane yaptığımız zaman çok güzel duruyor. Yani bu şekilde yaptığımız zaman daha güzel duruyor. Benimki zaten görmüş olduğunuz gibi yaptım. Ayağıma çok güzel oturdu. Ne sıktı ne bol oldu. İnşallah sizinki de öyle olur. Üst kısmını şimdi paylaşmayacağım sizinle. Daha sonra paylaşacağım. Eğer yoğunluk, abonem çoğalmaya devam ederse daha fazla paylaşım yapacağım. Daha fazla göstereceğim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani ne kadar çok destek olursanız o kadar çok sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden olana ya da olmayana. Önemli değil. Önemli benim için de. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim ben size. İkili yapmaya devam ediyoruz. Yani iki tane doldurmaya devam ediyoruz. 4 tane kalasıya kadar. 1, 2, 3, 4. Kaç tane kalmış? 2 deliğimiz kalmış. 2 deliğimizi de 2 tane doldurup 2. Son deliğimiz 1 ve 2 arkadaşlar. Üstünü arkadaşlar eğer isterseniz üstünü de gösteririm ben. Sizinle paylaşırım. 4 tane deliğimiz kaldı. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4. Buraya da aynı şekilde 3 tane yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar patiğimizin 38-39 numaraya, bunu ben 38-39 numara için yaptım. Yani daha düşük isterseniz o değişiyor arkadaşlar. Hani daha küçük numara için de taban tığlamamız değişiyor. Yani değişik numaralara değişik taban tığlama tekniklerimiz var. Sizin zamanım olursa inşallah onları da göstermek istiyorum. Hani 36, 37, 38 numara için değişik değişik tığlama şekillerimiz var arkadaşlar. Tekniklerimiz var. Onları da sizinle paylaşırım. Üçer tane doldurdum arkadaşlar. Son bir tanem kaldı. 1, tekrar 2, tekrar ve 3. Bakın arkadaşlar ve bitti. Yani buradan da buradan da 4 tane oldu. Ortasıyla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bağlamasını gösteriyorum. Bakın battım, başını doladım, çektim. Başını doladım ve şu şekilde çektim. Kimisi arkadaşlar başını dolayıp ikisini bir çekiyor ama ben öyle yapmıyorum. Direkt çekiyorum başını dolamadan. Çünkü böyle yaptığım zaman daha güzel ve muntazam duruyor. 3 tane çektim ve tabanımızın üst kısmına sizinle dediğim gibi daha sonra paylaşacağım. Eğer siz de isterseniz. Taban tığlamamız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi arka kısmı şu şekilde 9. Ön kısmımızın da belli zaten. Bakın şu şekilde 9. Şu ara kısmı arkadaşlar 2 tane dolduruyoruz. Ara kısımlarına 2 tane dolduruyoruz. Dediğim gibi burası içe, burası dışa gelmesi için burası size doğru dönük olacak. Yani size doğru bakacak. Burası da dışa doğru bakacak. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Yoksa içi dışında, dışı içinde gibi bir şey olur. O yüzden dikkat olun. Yani dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi Şaheser El İşi Sayfama abone olmayı ve ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olmayı ve yorumları yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Tığım da şu şekilde 2 numara tığ. Her zamanki kullandığım tığ zaten arkadaşlar. Hani her zaman bu tığımı kullanıyorum genellikle. 2 numara tığ. Instagram adresimi açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Saheser_elisi. Yorumlarınızı ve isteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarımı yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.